Covid hala Türkiye gündeminde. Bir yıldır Covid'i konuşuyoruz ve söylenen sadece üç şey var. Maske, mesafe, musluk. Ha bir de evden çıkma. Bakın bu evden çıkmayan yaşlılar, çocuklar, normal insanlar kas tembelliğine yakalanıyorlar. Bunlar psikolojik olarak hep böyle ölme korkusu, hasta olma korkusuyla e, dengeleri, psikolojileri bozuluyor. Ne piyasa kaldı, ne eğitim kurumları dediğiniz o kurumlar çalışabiliyor, ne insanlar arasında beşeri ilişkiler, sivil toplum örgütleri, her şey bloke oldu. Oysa P C R yalan ve bu mikrop izole edilmedi. Onun için ne aşısı ne de ilacı olur. Ama hala bakıyorum her tarafta, billboardlarda aman ha aman ha Covid öcüsü gelecek, sizi ham edecek, ölü vereceksiniz. Çin'de bir yılda sekiz bin kadar ölü bildirdiler. Amerika'da aldı başına gidiyor ölümler. Çünkü Amerika Çin'e fatura edecek, ölü ticareti yapmak istiyor. Ee, ölenlere de bakıyorsunuz, <laughs> onlar da ayrı bir alem. Ee, siyahiler ya da göçmenler, evsizler, e, sağlık sigortası olmayanlar ya da yaşlılar. Hayır, gerçek değil hiçbiri. Evet, bir hastalık var, bu grip. Bu grip biraz daha farklı grip, H bir N bir üzerine inşa edilen, evet domuz gribini kim çıkarttıysa, kış, kuş gribini kim çıkarttıysa, SARS'ı, MERS'i kim çıkarttıysa o tecrübeler üzerine bunu ürettiler. Çünkü bize Covid'e bak Covid'e derken uzayı işgal ettiler bu arada. Covid'e bak Covid'e derken evet, e, nörolinkler kurmaya çalışıyorlar. İnsan, hayvan, makine, nesneler arası iletişim. Yeni normal dönem, grid reset'e geçmek istiyorlar. İnsan nesline karşı bir tuzak kurmuşlar. Sentetik et üretiminden söz ediyorlar. Evet, yeni normalden söz ediyorlar. Transhumanizmden söz ediyorlar. Bir yandan da bakın bakın Ay'a gidiyoruz, arkasından Mars'a gideceğiz diye. Eskiden cambazlar da öyle yapıyorlardı. Evet, kuşa bak kuşa diyorlardı. Telgrafın tellerine konan kuşlara bakarken siz bir şeyleri kaybediyordunuz. Bana kalırsa bu Covid e, belki de son birkaç asrın en büyük komplosu. Yani bütün Kızılderilileri yok ettiler, Karaderilileri köleleştirdiler, sarı ırkı sömürdüler. Hani Nuh tufanı da yaşandı da öyle zannediyorum ki bütün dünyada milyarlarca insanı yargısız bir infazla ev hapsine sokan bir komplo belki de ilk defa yaşanıyor.
Ve bunun arkasından ne geleceğini bilmiyoruz. Yani aşıların e, hastalıktan daha büyük bir tehlike olabileceği endişesi de var. Çünkü kısırlaştırma yoluyla öjenik hareket dünya nüfusunu, yani sekiz milyara yaklaşan insan nüfusunu dünyadaki beş yüz milyona geriletmeyi planlayan bir komployla karşı karşıyayız. Sayısal olarak baktığınızda, oransal olarak baktığınızda Nuh Tufanı elbette daha büyüktü ama sayısal olarak baktığınızda tarihin en büyük katliamlarından birisi Covid perdesinin arkasına saklanıyor olabilir. Mikrop izole edilmedi. Onu kimseye de vermiyorlar. Mikrop izole edilmeden ayrıca daha mikroptan söz etmezken birileri bu P C R'ı yaptı. Onun döngüsünü ayarladı. Bütün gripler, zatürre, solunum yolları rahatsızlıkları sizi hasta gösteriyor. Ve o hastalık bahanesiyle, gerekçesiyle zaten korunmak için maske takarak daha az oksijen alıyorsunuz. Psikolojik olarak ağır bir baskı altındasınız. Koruma tedbirleri diye verilen ilaçlar ya da işte ya aşı da buna dahil, m R N A vesaire gibi ya da tedavi maksatlı kullanılan ilaçlar sizi daha da zor durumda bırakıyor. Bir de bunu beş G radyasyon etkisiyle manipüle edildiğini düşünürseniz, insan vücudunun beş G'ye karşı geliştirdiği reaksiyon sonucu daha az oksijen aldığınız için daha çok hastalığa yakalanma, var olan hastalıkların ölümcül sonuçlarıyla birlikte düşündüğünüzde gerçekten tarihin en büyük komplolarından biriyle karşı karşıyayız. Ama şunu da hemen söyleyeyim. Son on beş gündür bu konu her gün T T. Her gün, hatta birkaç başlık altında. Toplum artık bunun farkına varmaya başladı. İstanbul Sözleşmesi'nde nasıl bütün siyasi partiler ittifak ettilerse Covid konusunda da bakıyorum hiç kimseden karşı bir ses çıkmıyor. Bilim kurulları, yani bilim, Dünya Sağlık Örgütü, F D A ya da başka yerdeki sözcülerinin Türkiye'de söylediklerini tekrar eden bir takım grupların söylediklerinden başka bir şey de duyamıyorsunuz. Ve bir yandan da aykırı sesleri susturmak için sosyal medya üzerinde de ya da checking sistemleriyle başka bir kampanya yürütülüyor. Evet, Covid diye bir şey var ama bu bir korku pandemisi. Üretilen bir pandemi. İnsanlığı teslim almak için uluslararası bir komplonun öncüsü. Dikkat etmezsek gelecek günler geçen günleri aratabilir.